Herkese merhaba. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Ve hepiniz inşallah çok ama çok iyisinizdir. İki deste hazırladım. Mavi elmas ve pembe açık mor elmas arasında odaklanıp seçin. Ve ben mavi ile başlıyorum. Bakalım mesajınız ne? Bununla başlayalım. Elektra çıktı. Bu arada yine ikiz alev çift ruh, ruh eşi çubuğu çektim. İlişkilerde bugüne kadar çok acı çekmen gerekti ve çok sabır göstermen gerekiyordu. Ama sen artık o küçük gri fare değilsin. Bu o hani aşka muhtaçlık gösteren insan değilsin. Aşk sevilmek için 40 takla atmıyorsun artık. Ve artık bu yüzden de büyük aşk seni bulacak. Evet, çünkü daha özgüvendesin ve kalbini de açmışsın ve artık kendin gibisin diyor. O yüzden de büyük aşk seni bulacak diyor. Mavi elmas seçenler, aşkınız büyük aşk mesajı. Çalış çalış çalış. Bu enerjilere geçmediyseniz çalışmanız, yani bu geçebilmek için çalışmanız gerekiyor. Özellikle özgüven. Ve bunu günlük yapın diyor. Günlük yaparsanız hem yetenekleriniz daha güçlenecek hem de özgüvene, öz sevgiye, öz değere geleceksiniz. Çünkü burada büyük aşkın hayatınıza girmek istediğini ama ancak bu değerlere geldiğinizde girebileceğini söylüyor. Ve burada da çıktı ilişkiler, Yunus balıkları. Yunus balıkları da ruh eşi işaretidir. Evet, burada kesinlikle artık hani bir ilişki söz konusu. Hayatınıza gerçek aşk girecek ve ilişkiye başlayacaksınız. Ya da ilişkiniz varsa zaten ve o ilişkide bazı anlaşmazlıklar varsa onların da artık düzeleceğini söylüyor. Belki ilişkiniz var ama böyle yolunda gitmiyor. Çok hani sevilmek için 40 takla atıyorsunuz ya da çok çaba gösteriyorsunuz. İşte melekler de bunu yapma diyor. Daha öz sevgiye, özgüvene gel diyor. Ama burada düzeleceğinin mesajını da veriyor. Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa ve hayatınızda gerçek aşkı istiyorsanız, yani İlişkiniz yoksa, aklınızda biri varsa bile ama ilişkiniz yoksa, ilişki istiyorsanız da bakın diyor ki çalışın, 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 her gün çalışın, meditasyon yapın, öz sevgi, öz değer, özgüven için ve kalbinizi açmak için. Şu anda yetenekleriniz çok kuvvetli, hayatınıza gerçek aşkı çekeceksiniz diyor. Evet. Zaman. Artık değişiklik zamanı. Ve bakın burada, evet burada da söylediği gibi biri elinde aşkla size geliyor, gelmekte, yolda. O yüzden de artık hani bir değişiklik zamanı gelmiş. O değişiklik rüzgarla geliyor diyor. Ve zaman, uzun zamandır da beklediğiniz bir şey bu. Yani ya uzun zamandır bir insanı bekliyorsunuz ya da uzun zamandır gerçek aşkı bekliyorsunuz. Ya da ilişkisi olanlar için uzun zamandır hani bu ilişkinin içerisinde bir çıkmazdasınız ve düzelmesini istiyorsunuz. Ya da partnerinizin size daha fazla sevgi göstermesini istiyorsunuz. Ya da daha ciddi adımlarla gelmesini istiyorsunuz. Artık değişiklik zamanı, iki kez zaman verdi. Bir şeylerin değişmesi söz konusu. Şimdi burada işle, kariyerle alakalı da eğer ortaklık kurmak istiyorsanız ya da ortağınız varsa ve işler yolunda gitmiyorsa, anlaşamıyorsanız ya da dediğim gibi iş yerinde ortak arıyorsanız burada da öz sevgi, özgüvene gelerek, yani meditasyon yapıp bu değerlere gelerek doğru partneri bulacağınızı da müjdeler aynı zamanda. Evet, devam bakalım. Çünkü birisi, ya burada biri var ve artık bu insan aşkı yaşamaya çok hazır. Ve şu anda hani en yüksek hedefe doğru gitmek istiyor. Gerçekten de burada aslında kupa şövalyesi. Burada da ama kral olarak var. Yani bu kişi artık gerçekten de oluşmuş, olgunlaşmış, aşkı yaşamaya hazır bir insan. Bu kişi yeni kişi de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Ama büyük bir aşk ve tutkuyla gelecek. Ve hatta bu ruh eşliliği, bu ilişki ikinizin de en yüksek hayat amacı. Ve çok güzel, yani burada yine çıktı.
Hep burada kupa çok çıkıyor. Kupa elçisi. Yani bakın gemiler var. Gemiler sizin hani beklediğiniz aşktır, hayallerinizdir. Onun gelmekte olduğu ve kuşlar, müjdeler geleceği ve burada elinde kupa, kupanın içinde aşk suyu vardır. Ve artık size hani siz de hazırsınız bu aşka. Burada da söylediği gibi. Yani şimdi hayatınızda aşkı isteyebilirsiniz. Ama muhtaçlık çalıştırmak bu aşka hazır olmadığınızı gösterir. Gerçek aşkı yaşamaya hazır olmak için gerçekten de öz sevgide, özgüvende, özdeğerde olmak gerekiyor. Yani illa birisi tarafından sevilmeye ihtiyaç duymak bu daha çok muhtaçlıktır. Gerçek aşkı yaşamaya hazır olmak değildir. Burada artık sizin de bu enerjilere geldiğinizde hazır olduğunuzu ve o insanın da zaten aslında hazır olduğunu ve birleşeceğinizi söylüyor. Geliyor yani iki kez de gemi çıktı burada. O gemi gelecek. <laughs> Gerçekten de çok güzel. Evet. Burada birileri oldukça sizinle ilgileniyor. Oldukça sizi beğeniyor ve aşık ve gerçek aşk, bu kişi sizin ruh eşiniz ve hayatınıza girmek istiyor. Evet. Ve haber de gelecek. O haberle beraber yepyeni bir başlangıç da yapacaksınız. Yepyeni bir başlangıç, son sınavlarda vermiş olabilirsiniz. O yüzden de şimdi artık tamamlanmadan da bahseder burada. Öz sevgi, özgüvene gelmek tamamlanmaktır da aynı zamanda. Artık neredeyse tamamlanıyorsunuz. O dönüşüm oluşuyor ve yakında size o insandan haberler gelecek. Burada çok fazla haber var, adım var. Yani aşkla ilgili gerçek aşkı bekleyenler için ya da ilişkisinde düzelmeler olmasını bekleyenler için ya da platonikler için ya da ex partnerlerini hala unutamayanlar için kesinlikle kalbinizdeki kişi kimse burada yakında adım var, haber var, iletişim var burada. Ve işle alakalı da beklediğiniz güzel haberlerin geleceğini de söyleyebilirim. Çok yani bu işin sizin için en doğru iş olduğunu ve sizin hayat amacınıza uygun olduğunu söyleyebilirim. Ve işte oldukça da başarı sağlayacaksınız ve işle ilgili beklediğiniz haberler varsa onlar kesinlikle geliyor yolda. Ve işsiz olanlar için de kesinlikle yepyeni bir başlangıç söz konusu işle alakalı. Kendi işini kurmak isteyenler de daha ağırlıkta var burada. Kendi işini kurmak isteyenlerse bu evet çok güzel bir ortaklık kuracaklar ve çok güzel bir işle çok başarılı bir sürece girecekler.
Evet. Yani bakın burada yanlış yazıyor bu aşıklar kartı. Bunlar çok eski kartlar. Bu aşıklar kartıdır. Ve aşıklar kartı ve birleşme. Mavi elmas, yakın zamanda birleşiyorsunuz gerçekten de. Yani bu net. Çok net. <laughs> Evet. Ve çok ilginç burada da 6 ve 4, 6, 4 burada bir şekilde ters yansıması. Yani ve işle ilgili olanlar için de çok güzel sonuçlar. Yani işe başlamak, işinizde atanmak, aradığınız işi bulmak gibi. Yani ortaklıkta, hatta ortaklıkta büyük başarıdan sonra bir kutlama yapabilirsiniz. İlişkisi olanlar bu bir söz, nişan, evlilik de olabilir. Evet, mavi elmas açılımınız çok güzeldi. Evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde. Dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ve pembe açık mor elmas. Blake. Yani sevdiğiniz kişi, kalbinizdeki kişi kendini sizde kaybetmekten korkuyor. Bir şekilde hani o sizin elinizde aslında ve size karşı koymaya çalışıyor. Bu onun daha olgunlaşmadığını gösterir diyor. Aslında sürekli size adım atmak istiyor, size sürekli mesaj atmak istiyor ama bir türlü cesaret edemiyor. Siz de onun nasıl hissettiğini aslında hissedebiliyorsunuz. Bu cesaretsizliğinden ötürü onun da kendine kızdığını da söylüyor. Siz bir işaret gönderirseniz ona bir adım atabileceğini söylüyor. Ama bir işaret gönderebilirsiniz. Bahar aylarını ve wow, çok güzel. Bahar aylarında senin hayallerin gerçek olacak diyor. Bahara da giriyoruz. Az kaldı. Bakın burada büyük bir hayat tecrübesinden ve bilgiden bahsediyor. Hayat yolculuğunda ruhuma hizmet eden her şeyi kabul ediyorum. Ve her hücrelerimde artık bu yenilenmeyi hissediyorum. Burada biraz da evrenle bir olmak, bilincin daha açılması, farkındalığın daha genişlemesi ve bir yerde artık hani burada tamamlanmadan sonraki süreç de var. Sınavlar bitmiş, tamamlanılmış ve şimdi daha sonraki adımlar, daha bir büyüme, daha bir geliştirme kendini. O burası çok huzurlu. O yüzden de şimdi zaten bahar aylarında hayallerinizin gerçek olacağını müjdeliyor melekler.
Yeni başlangıç, ruh eşi çıktı. Ruh eşi ve evet, imparator. Şimdi burada, evet, burada da zaten kalbinizdeki insan cesaret edemiyor diyordu. Yeni bir başlangıç aşkta ve bahar aylarında. Burada bir bütünleşme de söz konusu. Yani artık bütünleşme, ruh eşiniz zaten, bu da ruh eşi çubuğu. Birleşme söz konusu kesinlikle bahar aylarında. Olmuş artık, iki tarafta olmuş ve burada gerçekten de hani uzun süren ama sağlam bir şekilde gelişilmişlik söz konusu. Ve şimdi de artık hani sevdiğiniz insanla, ruh eşinizle yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ya da zaten mevcut ilişkiniz varsa çocuğunuz olabilir. Bu da mümkün. Evet, devam bakalım. Güç. Evet ya, artık hani burada birileri güce geliyor. Yani eline inisiyatif alacak hayatıyla ilgili. Yapması gerekenleri yapmak için bir karar alacak. Şimdi büyücü kartında şöyle bir şey vardır. Hani büyücü kartı aslında olumlu olabileceği gibi olumsuz da olabiliyor. Çünkü büyücü kartında hep düşünce gücünün evrene gidip onun tekrar hayatımıza gelmesinden bahsediyor. Ama burada güç kartında gerçekten de artık o kişinin, yani ruh eşinizin sizinle ilgili de ya ve bu ruh eşi yolculuğuyla ilgili de artık bazı tamamlaması gereken görevlerini ya da dönüşümleri tamamlayacağını da söylüyor ve o güce geleceğini söylüyor burada. Evet, yani kesinlikle burada bu aşka karşılık verilmemiş. Verilmemiş bu aşka karşılık. Burada zamanında yani sizi ya hiç adım atmamış ya da reddetmiş bir insan söz konusu. Ve şimdi yani bakın kaç, yani burada aslında sizin o insan kaderinizde var. Ruh eşinizde zaten. Yani çoktan aslında belki de evlenmeniz ve çocuk yapmanız gerekiyordu. Sizin bu insanla evlenip çocuk yapmanız gerekiyor.
Ama burada bir ayrılık söz konusu ya da karşılık vermeme söz konusu. Yani ya terk etmiş de olabilir sizi ya da dediğim gibi adım atmamış ya da aşkı sizi reddetmiş, aşka karşılık vermemiş. Onun da pişmanlığını yaşamak var şu anda. Ve bu durumla ilgili de bazı inisiyatif eline almak, düzeltmek istemek söz konusu. Diğer kartlarda da korkular ve yine güç kartı çıktı. Bakın burada güçleniyor. Kesinlikle güçleniyor sevdiğiniz kişi ya da ruh eşiniz. Yani çünkü çok fazla korku, endişe çalıştırmış. Hatta bazı ya bu ruhani yolculukta, ruhsal yolculukta bazı görevleriyle geri görevlerini ele almakta da gecikmiş aslında bu kişi. Ve şimdi artık iki kez güç kartı kesinlikle güce geliyor, cesarete geliyor. Burada da çünkü cesaret edemediğinden, buna da kendine de kızdığından bahsediyordu. Artık bir cesarete gelecek, bir şeyler yapacak bu kişi. Bu yolculuk için, sizin için bir şeyler yapacak. Burada çünkü biraz da diyor ki hani siz ona mesaj, yani sinyal gönderebilirsiniz. Bu gücü siz de ona yollayabilirsiniz aslında. Burada da çünkü hani evrenle bir olmak var. Direkt kendisine gidip de onunla iletişime geçmek değil bu. Hani telepatik yoldan yapabilirsiniz ya da yani meditasyon çalışarak ona enerji yollayabilirsiniz, güç yollayabilirsiniz. Bu kişinin çünkü gerçekten güce ihtiyacı var. Ve güce gelememiş bir kişi. Cesareti olmayan bir kişi. O yine güç, inanmıyorum. Fuh. Yani şu an <laughs> bakın bu biraz da stalker kartıdır. Yani cesaret edemediği için gizli gizli takip ediyor sizi belki. Çok fazla cesaretsizlik var burada yani. Ama güç, güç, güç. Üçü de güç. Ve bu kişi güce gelecek. Bu kişinin şu anda sınavları da olabilir. Şimdi şöyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın bu insan geçmişte, çünkü bu kartlar çok olumsuz kartlar. Şu ikisi. Bu insan geçmişte sizi kırmış olabilir. Bir hata yapmış olabilir. Yarı yolda bırakmış olabilir. Hani tam evlenecekken terk etmiş olabilir. Ya da ilişkiniz varken birden bitirmiş olabilir. Çünkü cesareti olmadığı için bir şeylere. Ya da platonikseniz de sizi kırmış olabilir, reddetmiş olabilir. Ama burada hani sadece basit böyle bir reddetme yok. Platonikseniz bile kırmış, burada bir şey yapmış bu kişi.
O yüzden de biraz şu anda cesaret edemiyor olabilir. Burada çünkü hani sizi kırdığı için nasıl adım atacağını bilemiyor olabilir. Ya da kendi egosunu kırıp özür dilemek onun için çok zor olabilir ve egosunu kırmaya çalışıyor olabilir. Ama her alanda güce gelecek bu insan. Her alanda yani güce gelecek ve artık bir şeyler yapacak. Bir de yapmak da durumunda çünkü evren de onu bir şekilde buna itiyor. Yani bu kart hatta ihanet de etmiş olabilir size yani. Hani burada böyle bir durum söz konusu maalesef. Ve ama düzeltecek. Bunun için artık yani hani inisiyatifi eline alacak. Egosunu da kıracak, cesaretsizliğini de kıracak ve artık bir adım atacak, korkularıyla yüzleşecek ve özür dilemesi gerekiyorsa özür dileyecek. Yapması gerekeni yapacak yani kısacası. İşle alakalı, yani burası çok ruh eşi verdiği için şimdi işle alakalı ne söyleyebilirim? Burada iş yerinde mobbinge uğramış olabilirsiniz, haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Hatta işten çıkarılmış ve paranızı alamamış olabilirsiniz. Bu durumla ilgili aslında sizin de hani korku, endişe çalıştırmamanız gerektiğini, güce gelmeniz gerektiğini ki burada haklı olduğunuz için zaten güçlüsünüz ve gereken adımları atabileceğinizi söylüyor. Yani mesela mahkemeye verebilirsiniz, avukat tutabilirsiniz, paranızı alamıyorsanız, haksızlığa uğradıysanız ya da eğer iş yerinde mobbinge uğruyorsanız artık siz de sesinizi çıkarabilirsiniz. Yani cesarete gelebilirsiniz, güce gelebilirsiniz. Kimse size bu şekilde davranamaz. Herkese bir şekilde cevabını verebilirsiniz. İşsizseniz artık hani daha böyle bir melekler diyor ki yani işsizsen sende de biraz bir şeylik var, böyle bir pasiflik var. Bir böyle artık hani masaya yatırmanız lazım bazı gerçekleri ve onlarla yüzleşmeniz gerekiyor. Hani sizin de artık inisiyatif elinize almanız ve benim ne yapmam gerekiyor, neyi değiştirmem gerekiyor ki bu döngüyü kırayım ve istediğim gibi bir iş bulabileyim diye. İşi olanlar, işinden memnun olmayanlar ve ayrı çıkıp çıkmama arasında kalanlar. Bakın burada diyor ki, burada net bir şekilde diyor ki işten çık, güce gel, korkma, cesaret et, bu işten çık. Çünkü sana artık iyi gelmiyor. Ve ya bu saydıklarım eğitim için de geçerli. Yani eğitimde sıkıntılar yaşayanlar için gerçekten daha artık böyle hani bir güce gelmeniz lazım. Ve neyi nasıl değiştiririm, hangi adımları atarsam daha başarılı olurum gibi bir böyle masaya yatırmanız gerekiyor, değerlendirmeniz gerekiyor her şeyi. Evet.
Açık mor elması seçenler, sizin de mesajınız böyleydi. Evrenin ve bütün aynı olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Hoşçakalın.